Efe ne diyor? Cevabı bulalım. Kazanmak zor hayatta, şansım yaver gitsin. Cevabı hangi maça? Yine merak içindeyim.
Yasal uyarı. Türkiye'de spor bahisleri veya şans oyunları oynatma yetkisi Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nındır. yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanun gereği yasa dışı bahis suçtur. Hangi Maça platformu kurulduğu günden beri yayıncılarımız gerek YouTube yayınlarında gerekse üyelik platformunda sadece Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın resmi oyunu olan iddaa bülteni üzerinde yer alan maçları ve yine bu bültendeki marketler üzerindeki seçimleri yorumlar. Yayıncılarımızın hiçbiri yasa dışı bahise yönlendirme yapmaz. Yurt dışında yaşıyor olsanız dahi yayıncılarımıza sadece iddaa marketi üzerinde olan maçlar ile ilgili fikir sorabilirsiniz. Israrla bülten dışında yer alan maçları soranlar uyarılacaktır. Platformumuzun kuralları gereğince izlemekte olduğunuz bu yayında yasa dışı bahis sitesi ismi yazanlar kanaldan kalıcı olarak yasaklanır. Saygılarımızla Hangi Maça Yönetim Ekibi.
Efendim mutlu ve sağlıklı günler. sekiz Nisan saatler on iki sıfır iki gösteriyor. Yeni haftanın ilk yayınında sizlerle birlikteyiz. Ee, Efe Uysal, Emre Boran ve Fehmi.
Rahmi Bey, bir sorum olacak.
Buyurun, buyurun Efe Uysal.
<chuckles> Yani yurt dışında da olsam illa iddaa marketiyle mi ilgili sorular sormam gerekiyor?
Evet abi, programımızın e, yaptığı...
Atar mısın beni de kalıcı olarak? <chuckles>
Sen neredesin abi? Dur bakayım. Arka plan Fransa'ya benziyor. Fransa'da mısın?
Öyle bir gene bir öğrenci ziyaretine geldim.
Peki.
Bakayım dedim, bir bağlantımı kontrol edeyim. Birazdan belki çıkmam gerekebilir ama hem bir merhaba diyeyim. Hem de bir Genco'nun şu Arsenal seçimini bir duyayım.
Çok iyi oldu abi. İyi ki geldin.
Bir de bir yarın falan yayınları yapacağım. Ee, o yüzden bir hem de bir kontrol etmiş olayım dedim. Bir de merhaba diyeyim dedim.
Harika.
Vaktim vardı.
Bağlantı, bağlantı müthiş. E, ses falan harika geliyor.
Değil mi? A- Ya zaten arkadaşlar yani hakikaten Avrupa bizi kıskanıyor ama yani internet konusunda <chuckles> yani ağlanacak haldeyiz söyleyeyim yani.
Yani kıskanmaktan öteyiz.
<chuckles>
Efendim tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Yeni haftanın ilk yayını. E, hatta bu hafta e, yayın akışımızı da şöyle ufaktan sizlere bir e, başlangıç yapıp ardından hemen programımıza hızlı bir şekilde dönmek istiyorum. Bakayım bir geldi mi yeni haftanın yayın akışı? E, şu anda niye sorun yaşıyorum? Hı, tamam. Düzelttim. Hemen. Oynama kameranla. <laughs>
He he.
Evet, yeni haftanın yayın akışı gelmiyor. Canımız sağ olsun. Bakayım. Geldi. Buyurun. Ee, yeni haftanın yayın akışı efendim. Ee, açık yayındayız bugün. Ee, Fırat abi son dakika.
<chuckles> Ya.
Ee, evet, e, kızı kızı rahatsızlandı abi.
Yuu.
Yok yok aradı beni.
A, pardon.
Ee, Rahmi istiyorsan telefonla beni al dedi. Yok abi dedim, sen kızınla ilgilen dedim. Okuldan aramışlar. Şimdi alıp onu hastaneye bir kontrole götürecek.
Ha.
Muhtemelen influenza olduğundan şüpheleniliyor.
Tüh.
Ee, yarın yayınımız var. Ee, bir sıfır iki yine e, Fırat Ertem, Efe Uysal, Genco Boran olacak. Perşembe günü yayınımız kapalı. Üyelere özel olacak. E, Cuma günü yayınımız yok. Cumartesi günü üyelere özel yayın yine tam kadro e, sizlerle olacağız. Pazar günü de yine açık yayınımız olacak. Hangi maça e, platformuna, WhatsApp e, kulüplerine siz de üye olup e, ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. E, tahtalarımız falan ki hafta sonu Avrupa borsasındaki tahta dokunuşu olağanüstüydü gerçekten. E, üçte üç yaptı.
Ya.
E, Avrupa e, o kadar elit maç varken e, gittiler yine Hatay Spor <laughs> maçına dokundular ve e, yanıltmadı diyelim. Artık şans mı bilmiyorum ama yanıltmadı.
Nasıl al gülüm ver gülüm maç oldu ya.
Yanıltmadı. E, bugün de Asya tahtasından bir gariplik var. E, üyelerimize e, bunu söyleyeceğim ama tabii ki günün en önemli e, maçı bence Arsenal Real Madrid maçıyla bir başlangıç yapalım. Hatta Genç abinin de e, yorumunu merak ediyorum. İngiltere takipçisi olarak Efe abiden de yorumları alacağız. Genç abi dinleyelim mi seni? Ne diyeceksin? Var mı e, Arsenal Real Madrid'e görüşün?
Valla bu e, kolay bir maç değil. E, ben normalde Efe zaten hemen söyledi. Bir Arsenal bekliyorum senden dedi ama e, bir defa bir şu haberi vereyim. Atletico Madrid Real Madrid maçından sonra çıkan olaylarda seyircilerle e, tatsız bir şekilde etkileşime giden giren başta Rudiger olmak üzere üç oyuncunun da ceza almadığı açıklandı. Bu çok önemli Real Madrid adına. Ee, yani zor bir maç. E, K G var olabilir. Arsenal kazanır ve K G var olabilir. Ama benim bugün yani hiçbirinizin hayal bile edemeyeceği bir tahminim var arkadaşlar. Hazır mıyız?
Ben tahmin edeyim mi?
Evet.
Ee, Sheffield Wednesday maçı.
Hayır. Ya bak bülten bitti.
Ben de tahmin edeyim. Ben, ben de tahmin etmeye çalışayım.
Bültende bak yirmi maç söyleyeyim, bültende bulamazsınız. yirmi maç diyorum size. Söyle.
Yani, eee, az gollü seçimler olabilir belki ters köşe.
Gelemiyor maçı olabilir mi acaba?
Ben de bir tahminde bulunayım.
Tamam.
Türkiye Slovenya kadınlar maçı mı abi?
Oha, helal olsun. <laughs> Vallahi helal olsun.
Neymiş?
Türkiye Slovenya kadınlar maçı.
Türkiye Slovenya kadınlar maçı.
Ben bu maçla ilgili hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir seçeneğim var diyorsun zannettim.
Yok, hayır hayır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, ben e, ilk maçı da televizyon veriyordu. Tabii veriyordu. İzledim. Canlı da oynadım. Çok da güzel bir para kazandım. Ee, Slovenya bize göre çok üstün. Bir de canlı oynayacağım için yüksek bir meblağ. Ders de çalıştım o maçta. Böyle maçtan on dakika önce baktım. Slovenya kadınları FIFA'da otuz sekizinci sırada, biz elli sekizinci sıradayız. Ee, yani son dönemde bizde fena değil bir çıkış var ama Slovenya'ya çelme takabilecek kadar değil. Zira maçı üç sıfır kaybettik ve hemen hemen hiç varlık gösteremedik. Ben Slovenya'nın bizi e, Türkiye'de de yenmesini bekliyorum. bir kırk birlik bir oran var.
bir kırk bir.
<chuckles> Ne diyeceğimizi şaşırdık ya hepimiz.
Galiba bu, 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 bu maçı yok yok.
<chuckles> <laughs> Şoktayız.
Yok, bu maçı da, e, Fehmi ile biz bir önceki maçı e, takip
<chuckles>
Evet.
etmiştik.
Evet.
E, Slovenya-Türkiye maçıydı değil mi e, Fehmi? iki sıfırda hatta e, bültene de girmişti ve e, Slovenya'nın e, taraf golünü almıştık.
Evet, evet, evet. Evet.
E, biz kendi aramızda şey yaparken bültendeydi o zaman. Canlıya da düşmüştü. E, o yüzden böyle bir aman aman olmadım ama e, Fehmi'yi de tebrik ediyorum tabii. Nokta atışı bildi ya. E, Genco abimin seçimini.
Evet, vallahi tebrikler.
Bir daha tekrarla e, Genco abi seçimini.
Eyvallah.
Şu anda klip alıyoruz. Buyur abi.
Tamam. Ee, Türkiye, Slovenya Uluslar Ligi Kadınlar B grubu maçında Slovenya'nın Türkiye'yi deplasmanda da yenmesini bekliyorum. üç dört gün önce Slovenya'daki oynanan maçı izledim. üç sıfır kazandılar. Açıkçası zaten taraftar maraftar hiçbir şey yok. Ne içeride ne dışarıda. Hadi olsa olsa bir şeyler olsun ama yani bizden çok daha üstünler. Ee, Slovenya FIFA sıralamasında otuz sekiz, Türk kadınları ise elli sekizinci sırada. Yani böyle bir yirmi sıralık basamaklık fark da çok ciddi fark yaratıyor gördüğüm kadarıyla.
Peki bu tercihi aldık. Şimdi gelelim ekrandaki maça abi. Yani şimdi Arsenal Real Madrid e, maçıyla ilgili ben senden görüş alacağım.
Tamam.
Ne bekliyorsun diye.
Tamam.
E, benim peşinen söyleyeyim. E, Fehmi de zaten ana seçimi. Karşılıklı gol beklentim var. Berabere bitmesini bekliyorum müsabakanın ben. bir bir gibi bir skor olabilir belki. Ama tabii e, burada e, dinamiği sen daha iyi çözersin. İngiliz takımı ev sahibi. Ne diyeceksin?
Yani, e, kadrolar çok iyi ama tabii Arsenal'de bazı eksikler var uzun süreden beri devam eden. İşte, e, Havertz olsun, e, Gabriel Jesus olsun. E, ama en azından Saka döndü. O çok önemli, Saka'nın dönüşü. E, yani Real Madrid'de de Arsenal'de de önemli eksikler var. Ama tabii Yani Premier Lig'in zirveye oynayan takımlarından bir tanesi Arsenal ve Real Madrid'de ne olursa olsun Barcelona ile birlikte her zaman dünya futbolunun hele ki Şampiyonlar Ligi'nde en söz sahibi, en kıdemli, en kurumsal hafızası kuvvetli takımlardan bir tanesi. Hakikaten taraf tahmini yapmak çok zor bu maçta. Çünkü iki tarafa da gidebilir bu karşılaşma. E, açıkçası e, Fehmi, senin e, tercihine katılıyorum. Ben de bu maçı kuponuma koysam ilk tercihim K G var olur.
E, ekrana da getiriyorum şimdi seçimi. E, şöyle e, yaptım. E, Efe abi senden de e, yorum alacağım. Ardından Fehmi'ye de söyleyeceğim. Bilgisayar skorlarını da ben e, ekrana getirmeye çalışayım. Buyurun efendim, bakın e, Büyük abi iki bir demiş. E, iki bir Real Madrid kazanır demiş. E, hemen bilgisayara bakıyorum. Bilgisayar bir bir demiş. Ve Zlat'la da iki bir Real Madrid kazanır diyor. Efe abinin bulunduğu ortamda şu anda e, tadilat çalışmaları e, da var galiba arkadan.
Vallahi ya. Herhalde belli bir saatten sonra başladı.
<laughs>
Tam şey yaparken yoktu.
Efe abi senden de görüş alayım Arsenal Real Madrid'e hemen e, Fehmi'ye de sorayım.
Ya abi karşılıklı gol var çok muhtemel gözükse de yani oranı çok yüksek değil mi ya? bir yetmiş beş falan açılmış hatta. Lan bu Arsenal'den Marsenal'den mi kaynaklanıyor?
Bunu
Bence çeyrek final maçı olmasından ve gol beklenmemesinden dolayı olabilir Efe.
O yüzden biraz e, zor bir maç bu ya. E, yani böyle biraz var, var sanki bu orana göre e, biraz riskli gibi gözüküyor ama. E, valla Arsenal Real Madrid maçında yani şu maçı gördüğümde bu maçta mesela ilk yarı çok korner olur diye düşünürüm. Evet, karşılıklı gol var e, da mantıklı gibi gözüküyor. Hangi taraf daha iyi durumda? Yani ligde ya genel anlamda genel anlamda Real Madrid daha iyi durumda.
İkisi de değil. <laughs>
Avantajlı bir skorla da dönebilir buradan. Manchester City'yi eledi bir, bir evvelki turda. Hep böyle vallahi zor bir maç ya. Ee, çok o kadar bir şey bulamadım buna yani. Güzel bir karşılaşma gibi gözükse de biraz ortada. Dediğin gibi bir beraberlik çıkabilir burada. Ama o beraberlik de öyle iki ikiler falan çıkmaz sanki.
Evet, zaten bir bir olabilir ya da taraflardan biri iki bir gibi geliyor bana.
bir bir. Zor bir maç. E, Fehmi seni dinleyelim. Senin ana, e, analizin nasıl bu maçta? Ardından e, Fırat Ertem'in çok enteresan bir seçimi var bu maçla ilgili. E, notlarımı da aldım. E, dakikalar önce telefonla görüştüm. O şu anda yoldayken o notları da ileteceğim. Fehmi söz sende, ardından Fırat Ertem seçimini ekrana getireceğim.
Ya Arsenal'e baktığımız zaman grup aşamasında sadece üç gol yedi. Ee, Inter'den, Sporting'den bir de Girona'dan sadece üç gol yemiş bir Arsenal var. Daha sonrasında P S V'ye ağır bir yedi birlik galibiyet. Sonrasında evinde tabii ki o yedi birin getirdiği bir oyunla iki iki eledi P S V'yi. Real Madrid'e de baktığımızda grup aşamasında zaten ilk sekizde de bitiremedi Arsenal'in aksine ve City ile Atletik Atletico Madrid'le maçlar yapıp eleme aşamasında buraya kadar geldiler. Arsenal'in saha ve seyirci avantajı her ne kadar bu tarz büyük maçlarda çok fazla, e, ben böyle dikkat edeceklerini düşünmesem de yine de Arsenal'in saha ve seyirci avantajıyla oyuna bir ağırlık koymasını bekliyorum. Yani turu bir kere İspanya'ya bırakmak istemeyecektik. Bırakmak istemeyecektir Arsenal. E, bunun yanı sıra karşımızda da Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi Real Madrid var. Yani mesela bu maça ben üst oynamaktansa var oynamayı daha uygun gördüm. Çünkü taraflardan birinin maçı üç sıfıra götürmesi bana biraz sürpriz olur. Özellikle hem bu eşleşme bazında hem de, e, takımların kalitesini, e, durumunu göz önüne aldığımızda maç üç sıfıra gelmesi biraz bana dediğim gibi sürpriz olur. O yüzden eğer üstte de gidecekse öncelikle bir kere var karşılıklı gol vardan geçecek bir maç olarak görüyorum ben. iki üç gol bandına sıkışabilir. Ben de bir bir veya iki bir gibi bir skor bekliyorum. O yüzden tercihim karşılıklı gol vardan yana oldu. Bu şekilde izleyicilerin beğenisine sunmuş olayım.
Tabii Arsenal da biraz bu sene e, biraz saçma gelebilir size ama bana Beşiktaş'ı anımsatıyor. Hani Beşiktaş gidip Bilbao'yu yeniyor, Lyon'u yeniyor, gidip Gaziantep'e yeniliyor, Konya'yı yeniliyor, gidip Galatasaray'ı yeniyor. Yani Arsenal'ın da bu sezon e, ligde aldığı skorlar falan böyle garip. Hiç beklentimiz olmakken gidip P S V işte yedi falan böyle enteresan skorlara imza atıyor. E, ama konuşalım.
Evet, yani Arsenal, Arsenal'in mesela bir sıfır iki seçimi yapacak olsam Arsenal'e oynarım. İlk ayakta Arsenal'in galibiyetini oynarım ama eğer Arsenal'in galibiyetini düşünüyorsak yani sanki böyle yine gol yemeden kazanabilir mi? Evinde oynadığı bütün maçları gol yemeden kazanmış mesela. Yine böyle bir sıfır falan mı olur acaba ya?
Fırat Ertem seçimi penaltı olur.
Bana biraz böyle, bana biraz gol, gol var. Açık söylemek gerekirse gol var bana riskli geldi ya ilk ayak. Ee, valla ben böyle bir sıfır, sıfır sıfır, bir sıfır falan daha böyle bir şey gibi gözüktü.
Fırat Ertem seçimi de e, penaltı olur. Anekdotlarını şu şekilde aktardı. E, hani Real Madrid e, Şampiyonlar Ligi gruplarında bir maç artık tüm maçlarında e, deplasmanlarda penaltı kazandı bir şekilde. Penaltı oldu maçlarında. E, yine e, bu maçta e, bir şekilde penaltı görebiliriz. Yüksek oran avına gittim. E, zor bir maç olduğu için yüksek oran avına gittim diye böyle bir seçim verdi değerli izleyiciler. E, bilgisayar skorlarını son bir kez daha hatırlatıp e, hemen diğer maça geçeceğim. E, hemen şöyle ekrana getirdim efendim. Bakın e, Büyük abi iki bir Arsenal kazanır diyor. Bilgisayar bir bir berabere biter diyor ve Zlat'la da iki bir Real Madrid kazanır diyor. Kurumsal hafızanın yanına gitmiş durumda değerli izleyiciler. Peki e, hemen diğer maça geçiyorum. E, Bayern-İnter maçı. Burada da e, sevgili Fırat Ertem'in seçimiyle yine e, geliyorum. K G yok demiş Fırat abi ve demiş ki e, gruplarda sekiz maç K G yok bitti. Bir tek Feyenoord K G var, vardı. E, bu maçta K G yok görebiliriz demiş. bir seksen dört oranı var. E, Efe abi senle başlayalım. Ardından Genç abi e, sözü vereceğim. Ardından ikinizi de uğurlayacağım Şampiyonlar Ligi maçları sonunda.
Önce ben mi olayım?
E, olur.
Biraz gürültü yükseldi bu arada burada ama Genco bir başlasın, ben devamını getireyim.
Tamam. Genç abi sen... Ha, tamam.
Tamam. E, valla burada da yani normalde Bayern Münih, ya bu sene değil de bundan önceki senelerde herhangi bir senede üç beş senede şu iki takım eşleşse Bayern derdim ama Inter gerçekten harika bir sezon geçiriyor. Yani çok iyi bir forveti çift. Hemen arkasında işte Mkhitaryan'ı, e, çok formda bir Hakan Çalhanoğlu'su. Ya böyle güzel, güzel bir İtalyan takımı oldu. Çok zor gol yiyen. Mesela e, Fehmi az önce Arsenal'in üç gol yediğinden bahsetti gruplarda. Birini Inter'den yedi ve mağlubiyet aldı Inter'den. bir sıfırda kaybetti. Çok acayip bir karşılaşma oynadılar. Ee, açıkçası Inter'in sahasında olsaydı Inter derdim ama burada sanki bir az gollü bir beraberlik. Ee, ya burada denersem ben, ya biliyorum Türkiye'de iddia severler, hatta tüm Avrupa'da, dünyada gol altı çok sevmiyorlar ama ya bu maçta gol altı olmayacaksa hangisi olacak? Inter bu tip maçlarda çok iyi kapanabiliyor. Ben net iki buçuk gol altı olmasını bekliyorum. Ee, Inter de bence iyi bir sonuçla dönecek. Yani o iyi sonuçta bence sıfır sıfır da olabilir, bir bir de olabilir.
Bilgisayar skorlarına baktığımızda bir bir, bir bir, iki bir skorları var.
Bence de yani.
Bilgisayarlar gollü bir müsabaka bekliyor. Efe abi sen ne dersin?
Ben kesinlikle Genco'ya katılıyorum. Fırat'a da katılıyorum. Inter'de de eksikler var. Taremi falan eksik. Ee, yani bu maç hiç öyle sanıldığı gibi gollü geçmez. Ee, Inter avantajlı bir skor dönmek, avantajlı bir skorla dönmek için ee, oynayacak. İlk yarı sıfır olabilir. Bak ilk yarı sıfır sıfır biterse hiç şaşırmam bu maçta.
Güzel, evet, evet.
Bence ben, ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? İki maçta iki buçuk alt bitebilir. O Şampiyonlar Ligi'nde hep böyle. Bak Türkiye'de en çok oynananlar listesinde birinci sırada ne var Rahmi? Arsenal ve Real Madrid maçının iki buçuk üstü vardır.
Türkiye'de en Yok, Arsenal Real Madrid e, maç sonu iki var. Türkiye'de en çok oynananlar listesinde.
Maç sonu iki.
Evet.
Sonra Bayern Münih'e ne oynanmış?
Dördüncü sırada ama. Senin Arsenal Real Madrid üç diye e, bahsettik ki dördüncü sırada. İkinci sırada Bayern galibiyeti. Üçüncü sırada Bayern Inter K G var var. Ve dördüncü sırada Arsenal Real.
Evet, yani Genco da aynı. Genco'nun dediği şey çok doğru. Sevmiyoruz altı oynamayı ama yani bu maçlarda öyle kolay kolay ilk maçta Bayern Inter maçı yani öyle kolay kolay üç gol çıkmaz bu maçta. Inter bir kere
Az önce Efe abi Arsenal Inter maçına maç sonu bir oynardım. Eğer bir sıfır iki açık olsaydı sadece ve zorla oynamam gerekseydi demişti.
Real Madrid.
Ve e, Avrupa'da en çok oynananlar listesinde ilk sırada Arsenal galibiyeti yüz elli milyon euro tutarını aştı.
Bence Arsenal kazanır bu maçı.
yüz elli milyonu geçti şu anda.
Evet, evet. Real Madrid bakmayın. E, kırılgan yapısı var. O Atletico Madrid maçında çok zorlandı. Manchester City'yi eledi ama çok kötü bir Manchester City'yi eledi. Arsenal böyle vites arttırdığı zaman acayip bir takım haline geliyor. Yani zaten Arsenal'in belki de bizi bu sene en çok ters köşe yapan özelliği bu. Hiç beklenmedik maçlarda inanılmaz işler yapıyor. Ben, ben abi ben bugün kafamda kararlaştırdım şeyimi. Ben biraz bu yayını açıkçası seçimleri alabilmek adına gelmiştim. Ben Arsenal galibiyeti ve Bayern Münih Inter iki buçuk altı oynayacağım.
Peki sizi uğurlamadan evvel son kez de ben kendi seçimimi ekrana getireyim. Shrewsbury Reading maçı K G var. Bugün İngiltere alt liglerinden seçtiğim seçim bir altmış sekizde oranı var. Ee, Genç abi ilk yayına bağlandığında benim acayip bir seçim var dediği zaman Sheffield Wednesday maçı olabilir mi diye düşündüm. Çünkü benim ikinci maçım da oydu. Yüksek oranı vardı ama bugünkü seçimim bu. Hem Efe abi hem Genç abiyi uğurlayacağız. Ee, bizim Fehmi ile e, izleyicilerimize değinmek istediğimiz bir iki anekdot olacak. Ee, Genç abi var mı son bir notun? Efe Uysal var mı son bir notun?
Herkese bol şans. Teşekkür ederim.
Aynen. Teşekkür ederim. Ben de bugün biraz sizden tüyo alma adına geldim. Yarın esasında çarşamba, perşembe maçlarını yazdım da. O yüzden biraz onlara hazırlandım. Bugün pek hesapta yoktu ama vaktim varken bir merhaba diyeyim dedim.
Ra-
Hadi görüşürüz.
Rafet demiş ki Genç abi ChatGPT ile bağlanıyor. ChatGPT galiba. Genç abi değil diyor. Hayır ya Genç abi olur mu öyle şey? <laughs> Peki. Genç abi çok sağ ol. Bak al. Burada yapamam herhalde. Rafet bak ellerim burada.
Chat Genco. Chat Genco.
<laughs>
Emeğine sağlık Genç abi. Ee, çok sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler Efe abi sen de katıldığın için. Görüşmek üzere.
Hadi herkese bol şans.
Görüşmek üzere.
Bol şanslar abiler.
Evet, e, üstadlardan da yorumu yaptık. Bugün e, tabii İngiltere alt liglerine de maç var ama yayın öncesinde sevgili e, Fehmi ile birlikte dikkatimizi çeken ve hadi bu e, anekdotu e, izleyicilerimizle paylaşalım dediğimiz bir e, durum söz konusu. O da Asya Bahis Borsası'nda. Asya Bahis Borsası'nda ilk dörtte aynı maç var ve e, ilginç seçimler de var. O maçın hangi maç olduğunu size Fehmi söyleyecek. Fehmi hangi maç bu maç?
Ben de Genco abi gibi yirmi tane maç saysanız bulamazsınız gibi bir çıkışla girmek istedim açıkçası. Iğdır İstanbul maçı Asya borsasında ilk dört sırada.
Çok enteresan.
Ee, bana çok garip geldi Rahmi.
Bana da Yani.
Ee, Sen nasıl değerlendirirsin bilmiyorum ama.
Vallahi şimdi bu, eee, Asya Bahis Borsası'nda, eee, şuna çok dikkat ediyorum.
E,
Bu tahtaları beş senedir falan hazırlıyorum. Asya Bahis Borsası'nda eğer bir maç birden fazla girdiyse genelde bu maçlarda, eee, karşılıklı gollerle üstleri görüyoruz yani.
Hı hı.
Çok sık buna karşılaştık.
Hı hı. Evet.
Hatta, eee, yakın zamanda, eee, sen de şeye denk gelmişsindir, Barcelona'ya denk gelmişsindir. Barcelona olduğu zaman çatır çatır o maç böyle gollü oluyor.
Tabii tabii.
bir birler, iki, işte iki birler, iki ikiler, üç ikiler falan havalarda uçuşuyor.
Hı hı.
Tabii Asya Bahis Borsası'nda Iğdır İstanbul maçını görmek beni çok şaşırttı. Eee, hani tek bir seçim olsaydı şey yapardım ama birkaç seçim var. Kafamda soru işaretleri oluştu açıkçası. Eee, tabii bu sıralar, eee, Avrupa Bahis Borsası'nda ya da değişik borsalarda, eee, Türkiye Ligi'nden takımları görmek biraz kafamda soru işaretleri bırakarak şaşırtıyor beni.
Hı hı.
Bunu üst üste, eee, Hatayspor maçında gördük. Hafta sonu yayınımızı izleyen izleyicilerimiz Hatayspor'un, eee, Avrupa tahtasında, eee, Hatayspor, Eyüpspor maç sonu ikinin, eee, Avrupa tahtasında ilk sırada olduğunu, yüz milyon euroyu aştığını belirtmiştik yayınlarımızda ve, eee, daha evvelki haftalarda da Hatayspor maçları listeye girmişti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte Hatay-Sivas maçı vardı, eee, Hatay-Kayseri maçı vardı. Bunların hepsi Avrupa tahtasında ilk sıraya gelmiş ve başarılı olmuştu.
Hı.
Asya tahtasında bu maçı görmek beni çok şaşırttı. Sen ne dersin?
Evet.
Seçimler de biraz garip. Hatta izleyicilerimize onu da söyleyelim. Eee, ilk sırada maç yok.
Iğdır İstanbul o zaman ilk sırada Iğdır İstanbul'un maç sonu ikisi var.
Hı hı.
İkinci sırada Iğdır İstanbul maç sonu sıfır var. Üçüncü sırada Iğdır İstanbul bir buçuk üst. Dördüncü sırada yine Iğdır İstanbul karşılıklı gol var.
Evet.
Yani gerçekten garip bir...
Çok enteresan.
E, sonra ben şeye de baktım Rahmi. Başka tahtaya girmiş mi? E, herhangi bir yerde var mı diye de baktım.
Yok.
Şeyde, e, Türkiye'de bir tek yedinci sırada var maç sonu iki olarak.
Var mı? Türkiye'de var.
A B D'de ve Avrupa, Balkan'da falan yok bu maç. Yani
Evet, Balkan'da falan da yok. Eee
ki Balkan hani genelde bizim alt liglere arada sırada biliyorsun ki bir değinir, bulaşır ama orada yok.
Çok geliyor tabii. Siirt Özel İdare olsun, değil mi? Siirt Özel İdare, Serik Belediye olsun, Denizlispor olsun giriyor ama bugün girmemiş.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Böyle de bir enteresanlık var gerçekten. Eee, bunu da izleyicilerimize söylemiş olalım yani.
Ama
Çok garip geldi bana da.
evet, Asya'da ilk dördü çıkması bilmiyorum artık yani enteresan şeylere tanık oluyoruz. Geçen hafta sonunda çok konuştuk bunu. Avrupa bahis borsasında Hatay'ın zirvede oluşunu falan vesaire. Ee, o yüzden bir şey diyemiyorum. Yani bunun sebebi nedir? Ne göreceğiz? Ama mesela ben de, e, şey yapacağım.
Dikkat edeceğim.
Takipte olacağız değil mi?
Yani bugün takip edeceğim maçlardan bir tanesi olacak açıkçası.
İngiltere Alt Liglerine bugün e, seçimimi vermiştim ben ancak e, bir maç daha dikkatimi çekti. Blackburn Sheffield Wednesday maçı. E, nedenini anlayamayacağım bir şekilde oranların çok yüksek olduğunu görmekteyim. Üst seçimlerinin falan. E, ben Blackburn'un yani e, maç boyunca gol atacağını düşünüyorum. bir otuzlarda falan bir oranı var. Şaşırdım çünkü. iki kırklarda falan oranı vardı. Eğer değişmediyse ya da bir hata yoksa, yanlış görmediysem. Blackburn'un e, yani bu maçta ilk yarı gol de bekliyorum açıkçası. Yani Bayern Inter oynayacağım ama gidip Blackburn'dan oynarım. Oradan yatarım. İngiltere Alt Liglerinde bugün bayağı maçlar var aslında ama bilgisayar skorlarını bekliyoruz. Marak'tan selamlar demiş. Ça- Çağrı Bey e, aktarayım size. Tamam. E, Bayern Inter bir bir, bir bir, iki bir. Arsenal Real Madrid iki bir, bir bir, bir iki. E, Preston Cardiff sıfır sıfır, sıfır sıfır, bir sıfır. Bristol Rovers e, West Bromwich iki bir, bir bir, bir bir ve Derby Burnley maçı sıfır iki, sıfır iki, bir sıfır. E, biraz hızlı gittim ama geriye alıp böyle tek tek dinlerseniz bilgisayar skorları bugün böyle kısıtlı çıktı. E, Avrupa tahtasında da Arsenal galibiyetine yüz elli milyon euro yatırıldığını bir kez daha söylemiş olalım. E, Fehmi, var mı böyle değinmek istediğim şey ekstradan?
Valla Türkiye-Slovenya kadınlar maçını da takip edeceğim Elci abiyle beraber. Ee, geçen sefer e, bir fırsat çıkmıştı. Yine bakarsın bir fırsat çıkarsa gruplarda paylaşıma e, girebiliriz. Onun dışında e, Enver abinin ilettiği birkaç e, tercih var. Onları anons edeyim müsaadenle.
Tamam. Tamam.
E, Keçiören Gücü e, Şanlıurfa ev sahibi ilk yarı gol atar veya maç boyunca ev sahibi bir buçuk üst şeklinde bir e, öneride bulunmuş. Iğdır İstanbul ilk yarı e, sıfır veya ikinci yarı daha fazla gol olur e, seçeneğini iletmiş.
Hmm.
Manisa Amed deplasman ilk yarı gol atar demiş. Enver abi buradan selamlar olsun. Bu şekilde onun da e, seçimlerini iletmiş olayım.
Alt liglerde gerçekten e, e, efsane. Yine hafta sonu Batman Petrol'de Atabey'i yine bildi. E, artık Atabey'i ben de ezberledim. Bundan sonraki hafta ben vereceğim. Batman'da Atabey gol atar diye. Enver Kaynarcı'ya selam olsun.
Ben de belediye derince e, <chuckles> onu ezberledim abi.
<laughs>
Belediye derince iki buçuk üst. Önümüzdeki hafta ben de onu olmazsa e, vereyim diyorum. Ne dersin abi?
Enver Kaynarcı haftaya Batman kimle yapıyorsa ilk yarı Atabey gol atar. <laughs> Ya inanılmaz gerçekten ya.
<chuckles>
O gün çok olmuştum ya. İlk yarı e, Batman gol atar, golü de Atabey atar dedi. Böyle hani kafiyeli böyle bir cümle oldu. on dördüncü dakikada Atabey atmıştı. E, golü e, bayağı da bir şaşırmıştım. Peki efendim, yayınımızın e, sonuna geldik. Yarın saat on ikide yine e, tam kadro sizlerle birlikte olacağız. Efe Uysal, Genco Boran, E, Fırat Ertem, e, Fehmi de burada olur. E, ben de yine arka planda sizlere destek vermeye çalışacağım. Reji ekranında seçimim olursa da zaten yayına gelirim. Fehmi, açılış benden, kapanış senden olsun.
O zaman programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni tuşuna basarsanız çok memnun edersiniz. Şanslı, e, güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.